Arkadaşlar, herkese hayırlı haftalar diliyorum. Bugünkü videomda size biraz nostalji bir amfi olacak ama Ground Zero'nun bu 5-6 sene belki daha önce gelen bir amfisi bu. Bu hidrojen serisi. Şöyle göstereyim alttan. Hidrojen serisi GZHA 2350X diye bir modeli. İki kanal bir amfi bu. Bunu kaliteli baslar için üretti bu Ground Zero. İki kanal, ister iki tane ufak bas, ister tek büyük bir bas. Biraz daha böyle SQL, yani güçlü kaliteli bir bas beslemek babında üretilen bir amfi. Bu normalde iki kanal hem full çalışabiliyor hem basta kullanılabiliyor. Ama HPF modu yok bu amfinin. 2 çarpı 200 RMS ve üzeri veriyor. Beslemeye göre değişiyor. İşte voltajı iyi beslerseniz akımı vesaireyi daha fazlasını alabiliyorsunuz. 1050 RMS'e kadar 2 ohm'da monoda 1050 RMS verebiliyor bu amfi. Ses kalitesi gayet başarılı. Ben de bundan daha önce vardı. Şimdi takasta geldi, bir amfiyle takas etmiştik. Boyut olarak biraz büyük ama hakikaten güç olarak cidden iki kanal için iyi bir güç. Yani F2 500 tarzında bir amfi düşünün. Şimdi şöyle az çok ses kalitesini buradan da görebiliriz. Bu amfi AB class bir amfi, D class bir amfi değil. Ondan böyle boyut olarak biraz büyük ve güçlü olduğu için maalesef soğutucusu da ona göre orantılı yapmışlar. Yani iki kanalda bu tarz bir amfiyi ufak yapamayacakları için yani çok aşırı ısınmıyor. Mesela 1,5 saattir şu an bağlı. Daha hiçbir şekilde ısınma yok. Yani o konuda gayet başarılı. Çünkü çok ciddi ağırlığı var amfinin. Yani bu güçte bir amfi için. Dediğim gibi arkadaşlar, ya piyasada çok ciddi kaliteli amfiler var. Ama teknoloji gelişti. Şimdi amfiler, yani şimdi gelecek mesela Stetson'un 2004 modeli diye 4x500 RMS falan. Yani şu kadar falan bir amfi.
Yani teknoloji o konuda çok ciddi bir şekilde gelişti. Onun da size tanıtımını yapacağım. Taramz 2000'e 4'ün yapmıştım. Eski videolarımda vardı. O amfi de gelsin. Onun da hem görsel hem dinletisel tanıtımını yapacağız inşallah. Bu amfi de arkadaşlar isteyen olursa da satılık. Hani böyle güzel kaliteli bir amfi isteyen, midrange beslemek, belki bir bas beslemek isteyen, güzel kaliteli amfi de düşünenler bu amfiyi kaçırmasın derim. Çok da makul fiyatı var. Dediğim gibi satışları genelde Instagram'dan yapıyorum. Bunun da satışını oradan yapacağım. Takip edebilirsiniz. Instagram olmayanlar için de özelden yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar.
Baba.